Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, işte söylediğim gibi Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi dokuzuncu bölüm birinci fragmanı gelmiş oldu. Sizler için fragman karelerini paylaşıyoruz. Eda ve Serkan çifti, onlar evlendiler ve Serkan Bolat Eda Yıldız'ı bırakıp gidiyor. Acaba gerçekten de gidecek mi arkadaşlar? Bu kabus bitecek mi arkadaşlar? Ve Eda Yıldız'ın rüyası mı yoksa gerçek mi? Galiba rüya arkadaşlar. Serkan Bolat Eda Yıldız'ın rüyasında geliyor ve Eda Yıldız'ı kucaklıyor, sımsıkı sarılıyor. Çok romantik, çok duygusal bir bölüm yine sizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Eda Yıldız ve Serkan Bolat'ın muhteşem sahneleri sizleri bekliyor olacak. Hoşça kalın arkadaşlar.